Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen öğrencilerin de aralarında bulunduğu yüz kırk üç kişi koronavirüs tedbirleri kapsamında gözlem altında tutulacakları İskenderun'daki yurtlara getirildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden deniz yolu ile Mersin'e gelen öğrencilerin de aralarında bulunduğu yüz kırk üç vatandaş otobüsler ile İskenderun'a getirildi.
Bağışlarınızı alın arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Bağışlar var.
Geniş güvenlik önlemleri altında otobüslerden indirilen vatandaşlar koronavirüs tedbirleri kapsamında ateşleri ölçüldükten sonra yurtlara alındılar. Öte yandan Kıbrıs'tan yurda dönüş yapan yüz yirmi kişinin daha kentteki yurtlara getirileceği öğrenildi. Bu arada otobüsten indirilen yaşlı bir vatandaşın alkollü olması tepkilere neden oldu.